Bugün tişört nasıl ütülenmeli diye bir video hazırladım. Öncelikle yıkanma işleminden başlamak gerekiyor. Yazın tişört çok giyiliyor ve bir gün hemen terliyoruz. Terli diye tişörtü yıkıyoruz. Tişörtleri ve yazın giydiğimiz tüm giysileri mümkün olduğunca kısa programlarda yıkamak lazım. Yani sadece terini akıtmak için az bir deterjan, unutmayın kimyasal bunlar. Az, çok az bir yumuşatıcıyla. İkinci çok önemli şey asmak eylemi. Şimdi ben genelde balkonlarda görüyorum tişörtleri şu etek ucundan iki mandalla tutturuyorlar. Şöyle. Şöyle asılan, ipe şöyle asılan tişört evet çabuk kurur. Ancak şuralar uzar. Yani şu düzlüğü göremezsiniz. O tişörtlerin şuraları hep daha uzundur. Atlet fanila gibi şeyleri de hep öyle asarız. Öyle asmamak gerek. Ben genellikle ipe şöyle asarım. Çünkü bunlar pamuklu kumaşlar. Islakken ne yana kuvvet uygulanırsa o yana sarkma yapar. Genellikle biraz daha bolca tişörtler giydikleri için ütü istemekte o tişört. O nedenle tişört ütülenmesi gençler için önemli. Dar oldu mu çok ütü istemez, vücut ısısıyla düzelir ama böyle biraz benim oğlum gibi biraz bol giyiyorsanız ütülenmesi gerekir. Ütülendiğinde yaka vesaire de daha muntazam durmakta. Şimdi üzerinde şöyle şekil, yazı vesaire varsa ve bunlar kabarıksa bu tür şeyleri bir kere arkadan ütülemekte fayda var. Ütüye yapışabilir, sıcaktan bozulabilir. Ben tişört ütülerken başladığım yer şurasıdır. Şu koltuk altının dikişlerinin birleştiği iki yeri tutarım. Şöylece tişörtü düzeltirim önce. Çünkü şu iki yerden düzeltilen tişört tam ortalı olur. Hemen kola başlarım. Şu çizgiyi düz alır her zaman.
Şöyle önce kolu ütülerim. Ve penye türü şeyleri ütülerken ütüyü böyle o yana bu yana o yana bu yana çok hareket ettirmemek lazım. Genellikle tek yönde. Bu kol bitti. Şimdi bu kol aynı şekilde şurayı sıfır tuttum. Şuradan şöyle ve biraz soğumasına müsaade ederek. Şimdi şu iki yerden tuttum ve düz bir şekilde yerleştirdim. Çünkü çok o yana bu yana yapmamamız gerektiği için önce bir kol yanını, sonra öbür kol yanını yakaya doğru ütüledim. Ve yakaya şekil verirken genellikle düzgün olmasını sağladım. Ütü yaparken bu elimizde en az ütü yapan elimiz kadar çalışıyor biliyorsunuz. Sonra şu dikiş yerlerini tutarak şu şekilde ve bazen içlerinde çok büyük etiketler olur. Ben onları hemen keserim zaten. Çünkü ütü yaparken onlar engel olur hep. Ve genellikle ortadan alt eteğe doğru şöyle 2-3 kere de çekerim. Evet, tişörtümüzün ütüsü hazır. Ve hemen daha buradayken askıya yerleştiririm. Çünkü sıcakken biliyorsunuz ütü çok çabuk bozulur. Şu şekilde tişörtümüz hazırdır. Bir tane daha tişört ütüleyeyim. Bu da şöyle lastik yakalı olsun. Gene aynı şey geçerli. Şuradan tuttum. Önce bir kolu, sonra öbür kolu. Şu iki şeyden tuttum, tam ortaladım.
Önce bir kol tarafından, sonra öbür kol tarafından yakaya doğru geldim. Yakayı hiç aşağı doğru ütülemem. Hep şöyle daha muntazam ütü yapabileceğim şekilde. Bakın bu çok eski bir tişört ama yakası çok muntazam. Gene dikişlerden tam düzgün hale getirdim. Çok bastırmadan aşağı doğru bir kademe daha yaptım. Çünkü ütü masam yetmedi. Şu şekilde. Arkasını ütülemeye hiç gerek yok. Ve şimdi hemen askıyı takarken de hiç esnetme yapmadan önce askının her tarafını içeri sokup içeride döndürerek şöyle, evet, bakın yakası ne kadar muntazam duruyor. Çok eski bir tişört olmasına rağmen.